Hocam siz İstanbul'a kaç yılında geldiniz? Bize gördünüz.
Onu hatırlamıyorum. Bebek olarak Cenova vapurundan indik.
Sizce Gebze İstanbul mu?
İstanbul.
Beylikdüzü İstanbul mu?
Beylikdüzü de İstanbul. Beylikdüzü biraz lüküs bir İstanbul.
Bir görüş diyor ki nüfus artışı toplumun varlığı için hayatidir.
Bazıları zannediyorlar ki doğuda nüfus artacak o şekilde. Ben yatakta ülke fetheden bir ırk tanımıyorum. Yok.
Hocam geçenlerde Sağlık Bakanı eğer çocuğunuz yoksa sadece karı koca olursunuz, aile olamazsınız dedi.
Size söylüyorum, yatak odasına karışılmaz. Hiçbir politikanın burada muvaffakiyet şansı yoktur. Böyle az çocuk doğuyor diye şikayet edeceğine mevcut nüfusumuzu getir. Bu kadar. Mesele bundan ibarettir.
Cahille sohbeti kestim.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Bir daha.
Bu başka bir ton oldu ama yani.
Ne desem beğenmiyor. Evet. <laughs> Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz. Doğum gününüz kutlu olsun. Geçmiş doğum gününüz kutlu olsun.
Sağ ol, geçmiş doğum günüm bitti abi. Bitmedi.
Siz ne kutladınız bu sene ya?
Nasuh'un evinde. Ben kutlamıyorum. Halk kutluyor. Hürmet ediyorlar. Ne yapayım yani?
E ne güzel. Kaç oldu hocam yaş?
yetmiş sekizi noktaladık, gün alıyoruz.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah bir on seneyi rahat geçiririz de hastalıksız, hastalıksız.
İnşallah.
Sonra ne olursa olur, Allah'ın emri. Fazla uzun yaşamak da iyi değildir. Çıkar işin.
Ne kadar yaşamak lazım sizce hocam? Yani tabii ki takdir Allah'ın ama hani biz de bireysel talep olarak.
Vallahi saçmalamayacağın kadar, saçmalamayacağın kadar hakikaten altını üstünü tutabileceksin ve kafa yerinde olacak. Çok kötü. Yani kafayı dağıttığın an bence bir tadı yok işin. Akıl insanların belası, fazileti ve rezaleti çok işe yarıyor, çok güzel şeyler yapıyorsun, çok da rezil oluyorsun. Hiçbir hayvan bunak insan kadar zillete düşmez yani, o çok açık. Siz hiç gördünüz mü köpeğin, kedinin hafızasını kaybedeni yahut ayının bunayanını falan diye.
Ayının görüyorum ama ayı olan ayı değil.
<laughs> Bildiğin ayılar. <laughs> O çok güzel hakikaten ha.
<laughs> Yani öyle. Hocam yaz geldi. Bu seneki tatil planınız ne?
Bu seneki tatil planım ara sıra işe gelmek. Yani vücut yıpranıyor. Yaz aylarında hele bu sene çok sıcak olacak. Mümkün mertebe çok yatmadan kısa kısa tatil ama çok tatil yapmak lazım galiba. Yani insanların işten tamamen kopmadan, çünkü uzun bir tatil de kötü olabilir. Bir yaz geçirilecek. Onu ancak galiba bol tatil ama kısa kısa fasilelerle ve yer yeri değiştirerek, yani aynı yer olmaz.
Nereye? İlk hedefiniz neresi hocam? Akdeniz'dir muhtemelen ama yani.
Yo, Ayvalık olabilir, Çanakkale. Ondan sonra kalkar Kuzey Avrupa'ya gidersin imkan bulursan yani. Çünkü çok sıcak olacak dedim.
Hocam her sene beni kandırıyorsun Bozcaada'ya geleceğim diye. Bu sene, bu sene gel artık.
Bozcaada'ya geliriz fakat çok kalabalık orası ya. Benim gördüğüm Bozcaada sakin bir yerdi ve elli senedir görmedim.
İşte bu sene gel artık hocam.
elli sene ise gelelim. ellinci yıl oldu.
Bu sene gel.
altmış yediden bu yana.
Hatta gel bir cahille sohbeti kestim çekelim orada.
Evet olur, o iyi olur.
Hem tatil hem şey gibi olsun, iş gibi.
O iyi olur bak. Çok kalabalık diyorlar, doğru mu?
Sezonda çok kalabalık olduğu zamanlar oluyor. Fakat geçen sene muhtemelen turizmdeki kötü gidişatın etkisiyle hiç o kadar kalabalık bir dönemini bayramlar dışında görmedim ben.
Ha. Ben hiç gittiğimde sakin, hoş bir adaydı. Yani çok sakindi hakikaten, çok güzeldi. Daha yerli nüfusu vardı, anlaşılıyor bundan ne oldu.
Hocam Bozcaada'nın yerlisi dediğiniz insanlar işte şimdi kim kaldı orada? Antula teyzeler falan kaldı ama çok az. Bozcaada'nın yerlisi diyenler kendilerine şu an Çanakkale'den, Bayramiç'ten, oradan buradan gelenler.
Yok, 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 yok.
E onlar Bozcaada yerlisi falan değil ki.
Orada bayağı bir Rum nüfus vardı adalı.
Tabii var, hala var ama çok azlar tabii.
E işte onlar gidiyor.
Yani
Şimdi şöyle gittiler, gittiler. Birdenbire bu Avrupa Birliği hikayesi çıktıktan sonra falan e, şey yaptı, gevşedi iş. Şimdi yazları geliyorlar İmroz ve Bozcaada'ya yerliler. Fakat artık tabii onlar oralı değil. Avrupa'da çalışıyor. Avustralya'ya gitmiş. Mesela Meis Adası'na gidiyorsun, o Yunanistan'ın elinde ama e, Rumların yarıya yakını Avustralya'dan falan geliyor. Çok enteresan. Yani bir ay orada, iki ay orada geçiriyorlar. E, böyle bir durum değişiyor. Bu siyasi rejimler, iktisadi bağlantılar bu gibi nüfusun hareketliliğini de karakterini değiştiriyor. Yani artık eskisi gibi böyle çuvalını vurdu sırtına gitti bir yeri, kaldı orada, yok. Yani kırk sene sonra bir görmeye geldi git diyor, gene yok. Adam artık yarı ömrünü de burada geçiriyor. Yani artık orası ona ev.
Adeta sanki Kayseri'de yahut Sivas'ta da İstanbul'da yaşıyor, geliyor. Belki İstanbul'da ve Sivas'ta hayatı bölenler bu kadar gidip gelmez.
Şimdi bir görüş diyor ki nüfus artışı bir toplumun varlığı için kritik, hayatidir.
Evet.
O yüzden nüfusun artış hızı çok önemlidir.
Evet. Evet, kadın ninemden kalma bir laftır. Kusura bakmasın. Efendim çok kötüdür, o da boş laftır. Siz hiçbir şekilde insanların zürriyetine, çoğalma kapasitesine, tenasül hayatı dediğimiz seksüel hayatlarına müdahale edemezsiniz. Kolay bir iş değildir bu. Ama bunlar müteessir olur bir takım gelişmelerden. Hava kirliliğinden, çevre değişmelerinden, yenen gıdadan, kullanılan ilaçlardan bunlar müteessir olurlar. Olmamak diye bir şey yok. Şurası bir gerçektir. İnsanoğlu pek az mahluk gibi bütün sene cinsel hayatına devam eder. Pek az mahlukat gibi. Mesela memelilerin arasında işte yunuslar böyledir. Tabiat kendi kendini tuhaf bir şekilde dengeliyor. Şimdi hal böyleyken Çin'de bir nüfus azalma şeyi, ilk başarılı onlar götürdü kitlevi halde. Anlaşılmaz ve anlaşılır bir şekilde Macaristan ve Romanya gibi Orta Avrupa ülkelerinde bir nüfus durgunluğu daha Birinci Cihan Harbi'nden evvel başladı. Sosyal hayatın zorluğu yüzünden. Bulaşıcı hastalıklar, lohusaların uğradığı hastalıklar niye mesela Semmelweis, Seçeni yahut öbür adıyla o kontrolcü, lohusaları koruyan mekanizmaları geliştiren tıp ve doktor orada çıktı belli. Buralarda zaten nüfus azalmaya başlamıştı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda umulmayacak iki ülkede, yani benim gençliğimde cavul cuvul nüfus tutan İtalya ve Japonya'da fırt diye birden nüfus durdu. Arkasından Türkiye gibi gene umulmayacak bir ülkeye sıçradı bu. Yani düşün ki altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir yılında ben Demografi Enstitüsü'nde bir bursla çalışma yapıyordum tesadüfen. Binde yirmi beşten, yirmi beşten bugün ne oldu? Binde on sekize falan geldi galiba. Artık doğurmayan, doğursa da nüfusu doğumla artmayan bir ülke haline geldik. Bu yaygın aslında. Bizde çok açık görünüyor. Şimdi bunu milli alarmla ilan ediyorlar. Ben tamamen buna katılmam. Katılmam. Ve birazcık sosyal ilim yapmışımdır. Merak etmişimdir, mülkiyeliyim. Enstitüye de devam ettim. Şimdi buradan bu böyle bir milli facia diye kimse almaz bunu, bu işi bilenler. Kız kardeşim jinekolog ve demograftır, Nuriye biliyorsunuz.
Böyle bu. Bu iş böyle düşer. İnsanlar doğurmaz. Efendim doğurun, doğurmaz. İnsanlar makine değil. Senin talimatın ve programın üzerine azalıp çoğalmaz. Türk insanı, Türk erkeği, genç delikanlı ve genç kadın geç evlenmeyi, geç çocuk yapmayı, medeni bir yaşam tarzı, hatta bunun da ötesinde iktisadi sıkıntılarımız dolayısıyla bir zaruret addediyor. Ama sırf iktisadi sıkıntı değil. Ve burada bir batı bölgelerimizde çoktan beri bir nüfus vardı. O demin verdiğim bir onda dokuz, o batıdan kalma ki ilk şeylerdir, emarelerdir. Bazıları zannediyorlar ki doğuda nüfus artacak o şekilde. Ben yatakta ülke fetheden bir ırk tanımıyorum. Yok, kusura bakmasın kimse. <laughs> Yani e, bunu birinci harpten evvel e, Erdel meselesi Transilvanya için. Macarlar işte normal doğuruyor, Romenler çoğalıyor, yatakta fethediyor. Edemedi, onlar da düştü. Yatakta ülke fethedilmez. Ülke fethi ancak kılıç kalkanla oluyor. Onu size söyleyeyim. Veya bir yerden böyle kitlevi nüfus kalkar buraya gelir ama o da orada edemez bu sefer. Dolayısıyla bu gibi şeylere girmek nesilleri de köreltir. Hiçbir kavme de bunu da tavsiye etmeyiz. Çünkü bir müddet sonra çocuğunuz sadece serseri değil, mikrop halinde doğmaya başlar. Doğuştan zararlı mahluk olarak doğmaya başlar. Çünkü beslenemez. Modern dünyada bağımlılık yaşı dediğimiz şey yükseliyor. Sanayi devriminde İngiltere'de falan bunlar çok gaddarca kullanılmış, madenlerde çalıştırılmış o bebek çocuklar. O devirler de geçti. İstediğin kadar gaddar ol, yapamazsın. Modern teknoloji, modern ihtiyaçlar, kullanımlar bu gibi nüfusu beslemiyor. Dolayısıyla eğitim gerekiyor. Çalışma yaşı ister istemez yükseliyor, yürümez.
Şimdi hocam,
Türkiye böyle. Çaresi ne dersin bana?
buyurun.
Çaresi ne?
Nedir?
Çaresi şu. Bizim bir talihimiz var. Amerika çok Amerika olduğu için herkesi çekiyor. İsrail dışarıda kalan kendi ırktaşlarını, dindaşlarını çekiyor idi. Bundan sonra çekeceği çok şüpheli. Bu kadar sıkıntılar yaşanan bir ülke bu son harp darbi görüyorsun. Hiç de öyle cazip yer olmaz. Aynı Yahudi kalkar Avustralya'ya, Amerika'ya göç eder. Öyle de yapıyor zaten yani. Bir de Türkler var. Bizim Türkiye, bizim ilkel kanunumuz da müsait buna.
Biz alabiliyoruz dışarıdan. Yani bu çok açık. Dışarıdan biz nüfus alabiliyoruz. Ta Çin sınırına, içlerine kadar o nüfus buraya geliyor. Bunları geri vermek ayıp. Bunlar buraya gelir gelirse. Ne olursa olsun gelir ve gelir. Bu alınır. Bunlar bizim aynı zamanda iş gücümüz. Hayvancılığımıza bakacak, ziraatımıza bakacak. Köylüler memnun Afganistan'dan gelenden, Orta Asya'dan gelenden, git sor. Çok da iyi gidiyor. Sana ne, niye şikayet ediyorsun? Suriyeli ile Orta Asya'dan, Çin Türkistan'dan gelen insan aynı değil. Çalışma kapasiteleri farklı, bildikleri zanaatlar farklı, aldıkları eğitim farklı. Bizim için nimet bunlar. Bu gelecek buraya, bunun önünü alamazsınız. Bu çok açık bir şey. Bugün sokmazsan yarın sokacaksın. Böyle az çocuk doğuyor diye şikayet edeceğine mevcut nüfusumuzu getir. Bu kadar, mesele bundan ibarettir. Zaten köy ölmeye başlamış bizde. Boşalıyor köyler. İki neden. Bir, bizim sosyolojide öğrendiğimiz kaba şey değil. Efendim makineleşme oldu bir devir, bitti o. Arazi bilmem ne yetiyor yetmiyor, o da geçti, o da değil mesele. Köydeki mülkiyet ilişkilerini ayarlamanız lazım. Yani bir ihtiyar karı kocanın ölene kadar ellerinde tapuyu, ekonomik işletmeyi ve her sözü tutması mahsurlu tarım arazisi açısından. Olmaz. Çünkü insanların ömrü uzadı. Kısaltacak değiliz. Allah ömür versin. Ama yani kusura bakma, seksen doksan yaşına kadar yaşayan bir köylü de kendisinden sonraki bir nesli değil, iki nesli birden kontrol etmeye başladı. Düpedüz kuşak çatışması başladı. Bu çok dikkati çekmiyor ama öyle. Kaçıyor insanlar. Büyük anadan, büyük babadan, ananın babanın tahakkümünden kaçıyor. Bu nasıl halledilmiş? Batı'da edilmiş. Benim bebekliğimin geçtiği köyü ziyaret ettim. Büyük anne köşede oturuyor. Belirli bir hissesi kanunen tespit edilmiş. Bunun kanunu, kanuni yapısı, yönetmelikleri hazır. Malı, mülkü, ineklerin bakımını falan artık tamamıyla çocukları yapıyor. Çok açık bir şey. Buna gideceksiniz. Kırsal arazinin, kırsal mülkiyetin işleyiş biçimi maalesef bizim bildiğimiz toptancı kurallara uymaz. Bütün dünyada bunun istisnaları var. O kadar basit. Bunlara idare edeceksiniz. Şehirlerde de tabii ki böyle önüne gelene, önüne verilen araziyi tahsis edip istersen burada kur fabrikayı, istersen burada, hayır yok öyle bir şey.
Hocam geçenlerde Sağlık Bakanı bir şey söyledi ve çok tepki aldı. Ben de çok eleştirdim.
Evet, evet.
Eğer çocuğunuz yoksa sadece karı koca olursunuz, aile olamazsınız dedi.
Bu, bunlar ucuz laflar bunlar. Ucuz laflar. Son derece ucuz laf. Aile olun ne kadar ayıp bir laf.
İnsanlar bu açıklama üstüne şunu yazdılar. Ben mesela otuz yıllık evliyim. Eşimi de canımdan çok seviyorum. Ama çocuk yapmadık ya da yapamadık. İmkan olmadı.
Yahut yapmıyoruz, sana ne?
Biz nasıl, bizim aile olup olmadığımızı siz...
Efendim, Sağlık Bakanı son derecede basit düşünceli bir adam. Basit, çok ayıp. Bu profesör bu arkadaş, çok ayıp. Ben de duydum ve çok rahatsız oldum. Böyle işler kurcalanmaz. Bu gene dua etsin ki bizim milletin havsalası çok geniş. Batı'da falan adama atı verirler. Ben sana söylüyorum. Bir tarihte Adenauer Willy Brandt'a buna benzer bir laf etti diye kaldırdılar. Yani o partinin militan kadınları Adenauer'u çarşafa çevirdiler. Yani ben hatırlıyorum ellili yıllar. Bu gibi konulara da size söylüyorum, yatak odasına karışılmaz. Hiçbir politikanın burada muvaffakiyet şansı yoktur. Bu çok ayıptır. Yani ben muhafazakar olacağım, efendime söyleyeyim eski ahlakı getireceğim dersin, tam tersi yapıları döndürürsün. Hiç vaziyete bakacaksınız. Sizin nüfusa mı ihtiyacınız var? Gerçekten var mı? Nasıl telafi edersin? Bu kadar açık. Hiç karışmayın. Aile birliğinin nasıl kurulacağı kanunu medeni de bellidir. Üç kişiden bahsetmiyor, iki kişiden bahsediyor nikahtan. O kadar bitti. Bunun üzerine bütün müessese kurulur. Mal varlığı, mal birliği, bilmem ne, miras meseleleri falan. Hiç bu çok yanlış. Şimdi bütün mesele nüfusumuzun azaldığı yok. Azalacak nüfusun bir kere bu asrın ortalarını bulacağı en azından bir olay vaka. Hiç bu hükümeti ilgilendirecek ve çözeceği bir şey değil. Bundan sonrakini de değil. Ama şu var, Türkiye'nin nüfus potansiyeli var dediğim ülkeler ve dünya. Çocuk adopte edersiniz. Çok önemli bir şey. Yani evlat edinirsiniz. Çok da iyi olur. Bunlar bir sürü çocuk ortalarda. Bak Gazze olayları falan diye bağırıp bağırıp duruyorsunuz. Hadi hadi çıkın. Bosna'da çıktılar. Türk halkı çok merhametli bir halk. Bak çok kusurlarımız var ama çok iyi şeyimiz de var. O Bosna'dan beş bin tane çocuğu evlat edinmek için müracaat etti bizim millet. Nerede çocuklar? O zamanki hükümeti soruştururum ben bunun için. Cesaretin varsa onu karıştır da ondan sonra bana bunlardan şikayet et. Bu çok önemli bir şey bu.
Hocam siz İstanbul'a kaç yılında geldiniz?
bin dokuz yüz kırk dokuz başı olmalı.
Nasıl bir İstanbul? İlk geldiniz bize gördünüz.
Onu hatırlamıyorum. Bebek olarak Cenova vapurundan indik. Ama o inip de oturduğum mahalle Yeşilköy'dü benim ilk tanıdığım. O güzel bir yerdi.
İstanbul değildi o, böyle İtalya'ydı o. İtalyanca çok konuşulan bir yerdi ve İspanyolca. Sonradan anladık ki sadece biliyorsun Türkiye Yahudilerinin İspanyolcadır dilleri. Ve o şakadan bir İspanyolca değildir, bayağı hoş bir İspanyolcadır. Yani en büyük şubesi Kastilyan denir. Yani İspanya'nın merkezi Madrid'in de dahil olduğu bölgede konuşulan edebi İspanyolca, Cervantes'lerin, Lope de Vega'nın falan. Bunun güzel bir İspanyolcaydı. Ona yerli Rumca, yerli tabi İbranca bazı kelimeler ve Türkçe karışmış. Zaman içinde tekamül etmiş. Buna Ladino diyorlar, Judeo-İspanyol. Bunu konuşurlardı ama konuşurken tınısı Kastilyan İspanyolcaydı. O adamlar da gitti. Ya öldüler ya İsrail'de kayboldu o cemaat. Karışık bir yerde herkes herkesi tanırdı. Normal İstanbul kozmopolitizminin dışındaydı. Çünkü her yerde geleneksel Osmanlı milletleri vardır. Rum, Ermeni falan, Türk. Burada herkes vardı. Bu zamanla kayboldu. Gene bir kozmopolit havası var ama daha çok Süryaniler, Güneydoğu'dan gelenler, bunlar yerleşti. Gene değişik bir hava, değişik bir kültür o da. Onu söyleyeyim, benim hoşuma gidiyor.
bin dokuz yüz kırk sekizde İstanbul'un nüfusu
Bir milyonun altındaydı.
tam işte bir,
Bütün vilayet bir milyondu.
işte bir milyona yakınmış hocam.
Bütün vilayet.
Bir milyon de o.
Ama bütün vilayet buradan Çatalca falan kimse İstanbul'da kalkıp da Çatalca'ya falan gitmek veya bugünkü Arnavutköy'e oraya gidip gelmek öyle gün işi olmazdı. Kimse de gitmezdi. Yani o İstanbul'a ne bileyim bizim tepedeki Şile de dahildi. Şile'ye millet altmıştan sonra gitmeye başladı. Yani daha evvel film çevrilir orada. Filmciler meşhur etti orayı yani. Böyle bir yer, Kilyos diye bir şey, bugünkü Kilyos değil, Demirciköy yok. Ee, İstanbul'un sınırları şimdi artık belediyeye girdi. O zaman bir milyon, İstanbul bin dokuz yüz elli beşte bir buçuk milyondu bütün sınırları itibariyle.
Şimdi ChatGPT
Ve bu nerede biter biliyor musun? Florya'da oturulmazdı daha. Pendik uç noktaydı. Yani orada inzivadaki halan otururdu. Gidip gelene çılgın diye bakarlardı. Çünkü tren işliyor ama yani oradan gidip gelmek bir meseleydi. Kuzey sınırları da işte Boğaz'ın kuzey merkezleri vardı. Dilenci vapuruyla gidip gelirdin herhalde. Ve işin çok kötü tarafı ellilerden evvel İstanbul'da deniz kullanılırmış ulaşım için. Mış değil, kullanılırdı. ellilerden sonra o iskeleleri iptal ettiler.
Yani deniz yolları kullanılmaz hale geldi. Bu ne? Hiçbir şekilde anlayamıyorum. Bence İstanbul halkı değişmeye başladı. Denizi sevmeyen bir insanlar geldi. Ondan çekinenler. Çok açık. Denizde şaka yok diyenler herhalde. Bir böyle bir dönemi vardır. Denizden korkan denizciler, İstanbullular devri. Sonra kullanılmaya başladı fakat bu sefer de artan nüfusa uyduramadı kendine işletmeler. Çok açık. Ben bu deniz işletmelerinde ilk reformu, ilk doğru dürüst işletme reformunu şeyle gördüm bu. Bizim şimdi Üsküdar'ın belediye reisi olan Sinem'le. O hakikaten o işin mühendisi. E, istiyse imkanları iyi kullanarak bir şey yaptı.
Şeye baktım da şimdi ChatGPT'den şu anda İstanbul nüfusu on yedi milyon.
Daha fazla olduğunu söylüyorlar. Zaten bunu tahmin etmek güç çünkü çünkü Gebze İstanbul sayılmıyor. Değil mi İstanbul yani? <laughs> Oranın ahalisi tamamen buraya gitti.
Şimdi size o kritik soruyu soracağım. Sizce Gebze İstanbul mu?
İstanbul.
Beylikdüzü İstanbul mu?
Beylikdüzü de İstanbul ve iyi İstanbul değiller. Onu da söyleyeyim. Değiller. Beylikdüzü biraz lüküs bir İstanbul bazı yönleriyle, fakat hiçbir şekilde İstanbul panoramasını dikkate almayan bir yer. Gebze hiçbir şeyini dikkate almıyor İstanbul'un. İstanbul'un almadığı gibi Kocaeli'ninkini de almıyor. Yani Gebze Belediyesi demek tabiatı ve çevreyi alabildiğine uyumsuz ve olumsuz şekilde tahrip eden bir teşekkül demek. Ben çocukken demiryolu ile gitmek Ankara'ya bir keyifti. Çünkü en azından Gebze ve Eskihisar hizasından geçerken o güzelim pitoresk manzarayı görürdüm, kaleyi. Aşağıda serviler falan, işte o Osman Hamdi Bey'in köşkünün olduğu yer. Tepeler öyle romantikti. Hepsini bitirdiler. Hepsini bitirdiler. Bu kadar olur. Dünyada yapılabilecek en kötü binalar, hepsine ruhsat vermeler, betonla surların içine bina dikmeler. Yani ne tas sahil kaldı, ne yer kaldı, ne gök kaldı. Gebze bunun şampiyonudur bu yarımadada. Felaket yani. Hiçbir şekilde buraya gelen belediye reislerinin böyle bir endişesi yok. Ve burada yerleşenlerin zihniyet olarak da bu tabiatla, bu İstanbul'la hiçbir bağları yok. Onu söylemek lazım.
Ben şunu anlamıyorum hocam. Ya mesela Beylikdüzü eğer İstanbul'sa, mesela Tekirdağ niye Tekirdağ?
Değil.
Tekirdağ da İstanbul olsun.
E Tekirdağ da öyle kendine benzetti ama yani.
Ya da mesela Gebze, işte o öbür daha Gebze'nin daha ilerlerine de artık İstanbul diyorlar ya.
Evet.
Ya bunları eğer İstanbul diyorsak Bolu'ya da İstanbul diyelim o zaman artık.
E diyebilir, yakında öyle bir şey olacak zaten. Yani şu anda Bütün o Sapanca falan gitti. Doldu dağlar, tepeler. Yani gitti, göl möl kalmadı. Gidiyor böyle, gidiyor. Şimdi artık Hendek diyor. Hendek'ten her sonra Kaynaşlı geliyor. Ondan sonra Düzce, pardon, arada. Kaynaşlı falan derken tünele giriyorsun. Çıkınca da Bolu'dasın zaten. Yani binasız yerden geçmiyorsun artık. Daha da kötüsü senin Gebze dediğin, bilmem ne dediğin yerlerin hepsinde zeytinlikler vardı muhteşem. Hiçbiri kaldı mı? Yok. Eğer gidersen oralarda tek tük binaların arasında deli zeytin dediğimiz dejenere, büyük dedesi zeytin olan asil <laughs> zeytinler görüyorsun. Düşmüş aile torunu gibi dedesi zeytindi diye gösteriyorsun.
bin dokuz yüz kırk sekizdeki Paris nüfusuna baktım. Paris şehir merkezi iki milyon sekiz yüz bin.
Evet, evet, evet,
bin dokuz yüz kırk sekizde. iki bin yirmi beşte Paris şehir merkezini söylüyorum yalnız. Banliyöleri falan katmıyorum.
evet.
iki milyon kırk sekiz bin.
Evet, şehir merkezi ama sen iyi bir rakam söyledin. Tabii Paris, Paris Fransa'nındır. Eminönü ve Fatih İstanbul'undur, Türkiye'nindir. Yani o senin bugün Paris dediğin yer bizim Eminönü Fatih, birleşilen Suriçi İstanbul, Darüssaadet. Onlar Fransızlar orayı korudular iki şeyden. Korumanın birincisi, burada bin sekiz yüz kırk sekizden beri ihtilal çıkıyor, sokak savaşları falan. Ve bin sekiz yüz yetmiş Sedan Muharebesi'nden sonra biliyorsunuz bir komün kuruldu. Yani Fransa işgal edildiği için o sırada Paris'te komünistler komün kurdular. İlk komünist devlet o, evet.
Meşhur Paris Komünü.
Bunun getirdiği acı hatıralarla burjuvazisi için Fransa'nın artık o bölge uzun süre devlet tarafından yönetildi, seçim yapılmadı, tayin edildi. Tıpkı bizim eski İstanbul'da Darüssaadet dediğimiz Suriçi İstanbul'un belediye reislerinin, daha evvel kadının, belediye reisi olan kadının tayin edilmesi gibi. Mesela Chirac bir ara başbakan ve belediye reisi, böyle de oluyor. Oralar onun için korunmuştur. Oralarda belediye seçimi olmaz. Kenar banliyölerin hepsinde belediye seçimlerini de komünistler kazanırdı çok uzun zaman. Bak bu da bir enteresan bir şey. Seçim zamanı geldi miydi belediye seçimi hepsi Komünist Parti'ye veriyor. Ne bu yav diyorsun falan. Herif çalışıyor namuslu diyor. E, ne diyeyim ben? Çalmıyor diyor, çalışıyor diyor. Şimdi bu bir yapı.
Hiçbir belediye reisi orada dal kavukluk yapmak, ahaliye yağ çakmak için imar düzenini değiştirip kat izni vermek, yok bilmem ne yapmak gibi dalaveralara muhtaç değildir, yapmaz. Yapmadığı için de şehirler kendini muhafaza eder. Hiç kimse Roma'yı değiştiremez. Hiç kimse Paris'i değiştiremedi. Hiç kimse Londra'yı değiştiremez kolay kolay. Bu çok önemli bir şey. Çok açık.
Paris'te şey değil mi hocam? Yani Paris'in dışına bu La Défense diye yaptıkları bir yer var. Orası daha
Korkunç dışarıdadır o. İşte o merkezin dışındadır. İğrenç bir yerdir. İğrençtir yani. Tabii kendileri bazıları çok beğeniyor bunu ama ben gülerim buna. Böyle bir şey olmaz. Evet, Cahille Sohbeti Kestim'in bir ünitesini daha tamamladık. İnşallah gelecek toplantılarımızda başka konulara el atacağız.
Cahille sohbeti kestim.